Hedef gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine birbirinden güzel köylerde, birbirinden güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Bandırma ilçe merkezine bağlı Misakça köyündeyiz. Misakça köyünde tapuda arsa geçen 1024 metrekare olan bir arsamızın tanıtımına geldik. Yerimizin içerisinde 26 adet gemlik zeytini yetişkin şekilde, meyve ağaçları elverişli, bakımlı, köyümüzün kıyısında arsamız. Özellikle bu köyden ben çok yer sattım. Köyümüz Erdek Kapıdağ Yarımadası ile karşı karşıya, Erdek'le, Ocaklar'la karşı karşıya. Köyümüzün kendine ait balıkçı limanı bulunmakta. Marketlerimiz var, balık restoranlarımız mevcut değerli izleyicilerimiz. Bandırma şehir merkezine 35 kilometre mesafede, Bursa Çanakkale yoluna sadece 4 kilometre mesafede bizim köyümüz. Sahile sıfır bir köy değerli izleyiciler. Oldukça güzel, sakin, nezih bir köy. Bizim arsamızın içerisinde az önce belirttiğim gibi 26 adet bakımlı zeytin ağacımız mevcut. Zeytinlerimiz de gemlik zeytini değerli izleyiciler. Köyümüzün çıkışında, özellikle köyün kıyısından yer arayan müşterilerimiz için yerimiz gerçekten güzel. Şöyle arsamıza bir bakalım. Drone çekimlerini de sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yine burada yan tarafta bizim komşularımız burada kendilerine çok güzel, muhteşem ev yapmış. Yukarıda görmüş olduğunuz yine bir yapı var. O yapıyı da biz değerli müşterilerimize sattık İstanbul'dan. İki katlı orası da zeytinin içerisinde. Yaklaşık olarak köye 1 kilometre mesafede bizim arsamız. Deniz manzaralı. Drone çekimlerinin sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ben sizlere sınırlarını takdim edeyim. Bizim arsamızın yolu olan cephesi buradan böyle başlıyor. Az sonra içerisine de gireceğim. Ana yolu olan cephesi böyle devam ediyor değerli izleyiciler. Burada bir ayva ağacımız mevcut. Arsamızın sınırında, bizim arsamızın içerisinde. Yine burada bir ceviz ağacımız mevcut. Bizim arsamızın içerisinde. Yolu olan cephemiz böyle devam ediyor değerli izleyiciler. Nereye kadar geliyor? Görmüş olduğunuz incir ağacına kadar. İncir ağacı bizim arsamızın içerisinde değerli izleyiciler. Deniz zaten karşıda, yürüme mesafesinde. Ben şöyle arsamızın içerisine gireyim.
Zeytin ağaçlarına da bakalım. Evet, zeytin ağaçlarımız yetişkin, bakımlı. Az önce belirttiğim gibi sınır oradan böyle başlıyor değerli izleyiciler. Tam böyle elimle gösterdiğim yerden böyle devam ediyor. Ağaçlar gerçekten muhteşem, bakımlı. Böyle ileriye doğru devam ediyor. Üst kısım yol değerli izleyiciler. Diğer yan komşumuzun sınırına bakacağım. Sınırımız tam buradan böyle aşağıya doğru devam ediyor. Ben aşağıya doğru iniyorum. Evet, ağaçlarımızı görüyorsunuz değerli izleyiciler. Özellikle içerisinde zeytin ağacı olan yerleri almak isteyen müşterilerimiz için yerimiz güzel. Evet, mal sahibi gerçekten çok güzel bakmış zeytin ağaçlarına. Gerçekten içi tertemiz, ağaçlar bakımlı. Ben zeytinyağı, zeytinlerimi bu köyden alıyorum. Burası iki aileye yeter bu zeytin ağaçları. Yiyemezler bile değerli izleyiciler. Evet, bu şekilde aşağıya doğru böyle devam ediyor arsamızın uzunluğu. Toplam 1024 metrekare değerli izleyiciler. Oldukça büyük bir alana sahip. Özellikle büyük yer isteyen müşterilerimiz için gerçekten güzel. Köyün içinde kalabalık olan yerde arsa istemeyen müşterilerimiz için tam kafa dinlemelik yer. Yine bizim alt tarafımızda burada komşularımız kendilerine çok güzel evler yapıyorlar. Drone çekimlerini izlerseniz sonuna kadar zaten göreceksiniz. Bizim arsamızın alt taraftan da yolu var. Bu üst yolda yine köyümüzün yolu, iç yolu değerli izleyiciler. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, içerisinde 26 adet gemlik zeytini, yetişkin zeytini bulunan arsamızın tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Gerçekten yerimiz güzel, bakımlı. Özellikle onu da belirteyim, drone çekimlerinde göreceksiniz zaten. Özellikle köyün kıyısında kafa dinlemelik yer arayan müşterilerimiz için yerimiz güzel. Bandırma'ya yakın, Bursa, Çanakkale yoluna çok yakın. Köyün kendine ait balıkçı limanı mevcut. Onu zaten belirttik. Eğer balık hobiniz varsa, kendi tekneniz olmasa bile buradaki köydeki balığa çıkan arkadaşlarla siz de çıkabilirsiniz. Benim söylemek istediklerim şimdilik bu kadar.
Bizlere herhangi bir şey sormak istediğinizde tekrar bizleri arayıp biz yer hakkında, köy hakkında bütün bilgileri veririz. Yerimize müşteri çıktığı zaman da zaten her zamanki gibi satıcı ile alıcıyı yüz yüze getiriyoruz. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.